Az önce gördüğünüz yamaçtan aşağı indik.
Adam bana geliyor.
Şurası.
Sen inemedin.
Tırsa tırsa
Gayet indim.
1,5 saat sonra indin.
Tırsa tırsa gidiyor.
İnmişi var burada. Tamam mı? Geç de olsa indim. Korktum. Korkabilirim.
Bana öyle.
Ben de bir insan evladıyım.
Ben anayım.
Deniz güzel. Şimdi ekibe bakalım. Monsieur Soner. Kaptanımız bizi buraya o getirdi. Sen buraları nereden biliyorsun lan?
Hadi konuşsana.
Bir ara öğrenmiştim.
<laughs> Bir ara hiç unutmadım diyorsun.
Hiç unutmadım.
Böyle otobüs style'a dizildi bunlar. Levo, iyi misin oğlum?
Buyur. Arabanın gidi. Vallahi çok iyi.
Ben senin neyinim?
Anamsın.
<laughs>
Anam.
Ortağımsın.
Helin. Keyfin nasıl bacım?
Güzel.
Bunlar köylü karıları gibi elbiselerle denize girdiler. Niye?
Estağfurullah.
Çünkü mal değneklerine dedik ki
Bununla girdim.
Ama ben
Öyle girdim.
mayo getirin.
söyledim.
Ne dedin?
Bikini giy.
Hı.
Ya giymeyeceğim.
Sonra haşamaya kaldık. Ya mis gibi girdim ne ya.
Arkadaş Hard Rock ne o? New York.
New York.
Hard Rock New York'la denize giriyoruz. Peki. Oo, burada tarz bir adam görüyorum. Hey! Senin keyfin nasıl Burak?
Süper.
Süper. Esas keyfi süper olan bir arkadaşımız var.
Zoom yapıldı.
Buyurun. Bakın.
Ve burada Batman var.
Hey, canlıymış o. <laughs>
Ben buradan bir şey söylemek istiyorum.
Transparandan bakıyorsun.
Buyursunlar.
Buradan Mert Arsan'a <laughs> selam söylüyorum.
Salla seni.
Beni çek.
Saysur.
Onu çok seviyorum. Öpüyorum.
Öpüyoruz.
<laughs> Televizyon kanalında öpüyorum buradan onu. Mert abi seni çok seviyorum yani. Öyle.
Mert, bu poğaçaları senin için yedik. Kıydık paraya, adaya para yemeye geldik.
Vallahi. Ayran 10 lira.
2 liradan poğaça, aha da 10 liradan ayran.
Ayran 10 lira.
<laughs> Şimdi Mert için bir slogan yapalım. Mert, kaptan bizi Poyraz'a götür falan gibi bir şey. Ne yapalım müzisyenler?
Mert olmayız sana dert.
<laughs>